Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda Ben bir ceviz ağacıyım Parkı'nda Ve sen bunun farkındasın ne de polis farkında Ve sen bunun farkındasın ne de evet, polis farkında Ben bir ceviz ağacıyım Parkı'nda Ben bir ceviz ağacıyım Parkı'nda Ve sen bunun farkındasın ne de polis farkında Ve sen bunun farkındasın surely, Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda Yapraklarım suda balık gibi Kıvıl kıvıl